Selamlar. Ne haber? Nasıl gidiyor? Bugün sarı olduk, biraz parladık yine valla. Fosfor gibi parlıyorum ya. Bu ışıklardan oluyor hep ya. Ne kadar kısarsam kısayım parlıyoruz. Neyse, bugün optiğe başlıyoruz. Hadi bakalım. Çok çok bekledin. Şimdi baştan şunu söyleyeyim yalnız. Ben optiği hazırlarken biraz açıkçası adamların son 7-8 senedir sorduğu tarz sorulara yakın şeyler anlatmaya çalıştım. Çünkü adamlar optikten gerçekten orijinal sorular soruyorlar. Yani bu 20-25 yıl önceki soru tiplerini ben pek soracaklarını artık sanmıyorum. Yani bu soru tipleri neler dersen, hani ışın attık bir tane, işte çukur aynadan yansıdı, ince kenarlı merceğe girdi, oradan nereden geçer, kırılır vesaire gibi. Hani ve işlemsel sorulara zaten girmeyeceğim. İşlemsel soru beklemeyin. Kazanımlarda da yok yani. Basit olaylar var sadece, ufak tefek. Biraz orijinal soruyorlar. Bu da konuyu iyi bilmekten geçiyor. Yani o tarz soruları çok fazla soru bankalarında bulamazsınız. Yani çok fazla üretilmiyor. Hani ben bile üretmeye çalışırken bir şeyleri bayağı zorlandım. Elimden geldiğince üretmeye çalıştım ama kazanım kazanım ilerleyeceğim. Sonra birazcık karma sorular çözeceğim. Tamam. Hani optikten bu yıl 1 veya 2. Genellikle 2 soruyorlardı. Geçen sene yanılmıyorsam bir tane sordular. Bu yıl 2 veya 1 olabilir. Hani kesin bir soru geliyor TYT'de. Ve 3 sınavdır da orijinal geldi, MSÖ'yü dahil olmak üzere ve hani öyle kitaplarda bulabileceğiniz tarz değil. Yani konuyu iyi bilen çocuğun yaptığı bir şey aslında. Çok basit sorular ama hep böyle küçük bir konu, küçük bir görüş açısı arıyorlar. O tarz. Ben de biraz onu biraz sana kazandırmaya çalışacağım. Bayağı sayfa konuşacağız. Ben şimdi kendime bir 8 sayfa ayırdım burada. Bir ek sayfa konuşacağım seninle. Bunun PDF'ini vereceğim. Bu kitapta yok. Bir ışık akısı ile ilgili ek sorular konuşmak istedim. Burayı da sana çözeceğim. Dilersen bir başlayalım. Güzel güzel ilerleyeceğiz. Çok sıkıntı çekeceğini zannetmiyorum. En başta biraz ne oluyor ya falan <laughs> diyebilirsin ama ilerledikçe o şey yavaş yavaş kalkacak. Biraz uzun bir konu. Ama hani olabildiğince işin özünü, işin sana gereken... Bu ne ya? Kapan çocuğum. Kapandı. İşin özünü sana, işin sana gereken kısmını vermeye çalışacağım. Yani eski tarz soru tarzlarını çözmek istiyorsanız, yani bunu zaten YouTube'da fazlasıyla anlatan hocalarımız var. Onlardan da dinleyebilirsiniz tabii, takviye alın. Yani sadece beni dinleyin, benim dinlediklerime girin değil. Üzerine elbette ki soru çöz. Ama benim beklentim dediğim gibi yani 2021 yılında orijinal bir soru bekliyorum. Hani öyle basit, ya basit de hani öyle çok sıradan bir soru beklemiyorum. Yani çukur aynaya ışın attık, işte kaç F'ten geçer, kaç 1/3, 1,5 F'ten attık, nereden geçer, böyle o tarz şeyler beklemiyorum yani. Tamam, hadi gel o zaman bir başlayalım. Nedir ne değilmiş bir bakalım.